İmparatoriçe Tarot'tan herkese iyi akşamlar. Bugünkü açılımımız gelen sorulara göre, yani çok mesaj geldi. Aklınızdaki kişi ne yapmayı düşünüyor? Yani aklımdaki kişi ne yapmayı düşünüyorsun ile ilgili bir açılım yapacağım. Bugünkü yapacağım açılım Rumi kartlarımızdan olacak. Bakalım aklınızdaki kişi ayrıysanız ne yapmayı düşünüyor? Ya da beraberseniz ilişkiyi hangi boyuta, hangi yöne doğru sürüklemeyi, yani çekmeyi düşünüyor, ilerlemeyi düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Bir bakalım. Kolektif bir açılımdır. Uyan alır, uymayan evrene sevgiyle yolcular. Zamansız bir zamana aittir. Hangi zamanda rast gelirseniz o zamanda aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Sevgili canlar, bakalım Rumi kartlarımız bugün bize aklınızdaki kişiyle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili bakalım ne söyleyecek. Aklımdaki kişi ne yapmayı düşünüyorsun? Aklınızdaki kişi harekete geçmeyi düşünüyor. Ayrı olanlar için harekete geçilecek aklınızdaki bir kişi var. Beraberlikleriniz de varsa bir üst boyuta çekecek gibi aklınızdaki bir kişi var ama bu konuda biraz tedirgin diyebilirim. Evet, direkt huzursuzluk kartı çıktı. Yani sanki sorumluluk almaktan çekinen aklınızdaki bir kişi var. Sesli kartımız hemen direkt kendini gösterdi. Tılsım kralı, yani burada diyor ki ey kalbim, senin için bir müjdem var. Yani sana diyor ki ey kalbim, sevdiği kişiye diyor, aklınızdaki kişi size diyor ki senin için bir müjdem var. Harekete geçmek istiyorum ama nedense içimde bir huzursuzluk var. Beni korkutan, beni kaygı korku enerjisine düşüren bir huzursuzluk var. Bu huzursuzluğun adını anlamlandıramıyorum diyor. Yani sana doğru gelmek istiyorum ama nedense beni tutan bir korku enerjisi var diyen aklınızdaki bir kişi var. Kılıç ikilisi burada diyor ki Yani her ne olursa olsun, engel de olsa önümüzde, bir ordu da olsa önümüzde, senden vazgeçmeyeceğim, sana doğru geleceğim diyen aklınızdaki bir kişi var. Çünkü sana karşı olan sorumluluğumun farkındayım ve bu sorumluluğumu alacağıma sana söz verebilirim diyor. Sorumlulukla ilgili aklınızdaki kişi, yani size olan bağlılığının, bu beraberliğe olan bağlılığının farkında olan aklınızdaki bir kişi var. Her ne olursa olsun diyor. Önümde hangi engel olursa olsun diyor. Ben bu engeli aşacağım diyor. Sana karşı olan sevgimi ve sorumluluğuma sahip çıkacağım diyor. Hem sana karşı olan sevgimin farkındayım diyor. Sana karşı olan sorumluluğumun da farkındayım diyor. Bunu yerine getireceğim diyen aklınızdaki bir kişi var. Çünkü sizi çok güçlü görüyor. Yani aslanların bile efendisi diyecek kadar, aslanı bile efendi terbiye edecek kadar güçlü bir insan olarak sizi görüyor. Sizin gücünüze hayran, sizin duruşunuza hayran, size hayran olan aklınızdaki bir kişi var. Beni bile terbiye edeceğin şekilde, uysallaştıracağın şekilde kıvama getirdiğini, yani ben bile kendimin bu derece uysal ve terbiye, yani terbiye derken hani agresifse, sertse, sinirliyse bu duygu durumundan çıkıp uysallaşmışsa aklınızdaki kişi, sakinleşmişse, yani aslanı bile terbiye edecek güç kuvvete sahipsin. Beni bile, bana karşı bile çeki düzen verdim kendime. Yani diyor ki senin sayende ben kendime çeki düzen verdim diyor. Benim kalbimi fethettin diyor. Beni fethettin diyor. Gücünle, kudretinle, duruşunla diyor. İktidarınla diyor, beni fethettin diyor. Çünkü sen de korunma bir içgüdüsü var diyor. Beni ve çevreni, sevdiklerini koruyabilecek bir güce sahipsin diyor. Aklındaki kişi senden taraf korunduğumun, bana sahip çıkabileceğini, benim yanımda olabileceğini, beni sevebileceğini, bana karşı sorumluluğunu alabileceğini, kudretli ve güçlü olduğunun farkındayım diyen, aslanı bile terbiye edebilecek güce sahipsin, bunun farkındayım diyen aklınızdaki bir kişi var. Tılsım Kraliçesi. Seni gördüğüm zaman diyor, neşem yerine geliyor diyor. Kuş gibi oluyorum diyor. Yani mutluluğu seninle tattım diyor. Senin yanında kendimi huzurlu ve mutlu, neşeli hissediyorum diyor. Yani sen bana, benim hayatıma çok şey kattın diyor.
Ama diyor dikkat etmemiz gereken bir şey var diyor. Bizim aramıza giren üçüncü kişiler oldu diyor. Bizim ilişkimizi bozan üçüncü kişiler oldu diyor. Yani sevgili canlar, bu üçüncü kişi direkt aklınıza bir kadın ya da başka bir kişi gelmesin. Ara bozucu kişiler de olabilir. Yani ilişkinizi paylaştığınız kişiler araya girip arayı da bozmuş olabilir. Danıştığınız ya da fikir almak istediğiniz kişiler araya girip arayı da bozmuş olabilir. Ya da arada yalan yanlış, dedikodu, iftira ya da iftiraya da maruz kalmış olabilirsiniz. Çünkü gizli düşmanlarınız var diyor burada. İkinizin de fark etmediği, ikinizin de dikkatini çekmediği, dikkat etmediğiniz arkanızda gizli düşmanlarınız var diyor. Yani ben seninle diyor neşeliyim, ben seninle mutluyum, ben seninle kuş gibiyim. Çünkü seni seviyorum, sana bağlıyım diyen aklınızdaki bir kişi var. Ama dikkat etmeniz gereken üçüncü kişilerden dolayı diyor bizim ilişkimiz sarsıldı. Eğer ilişkilerinde sarsıntı yaşayan kişiler varsa, ayrılık yaşayan kişiler varsa, ilişkilerinde engel olan kişiler varsa sebepleri gizli düşmanları, fark etmedikleri, yani onları kıskanan, onları çekemeyen, onların mutlu olmasını istemeyen üçüncü bir kişilerin araya girip arayı bozduğunu söyleyebilirim. Tılsım yedilisi. Yarım kalmış diyor. Eğer ilişkiniz yarım kalmış olanlar, ilişkisi yarım kalmış olanlar, e, ilişkinizi bir üst boyuta, bir üst seviyeye çekmek için aklınızdaki kişi harekete geçecek. Yani bu e, bir mesaj da olabilir, e, bir konuşma da olabilir, bir arama da olabilir, bir görüşme de olabilir. Çünkü sen benim bolluk bereketimsin diyor. Yani ben seninle diyor hayatımda bolluğu ve bereketi tattım diyor. Ee, sana karşı yeniyim diyor. Yani ben diyor e, seninle ilgili, bu ilişkiyle ilgili çok emek sarf ettim diyor. Emeğimin karşılığını diyor almam gerekiyor diyor. Yani bu emeği yarıda bırakmamam gerekiyor. Yani bu ilişkiyi yarıda bırakmamam gerekiyor. Çünkü ikimiz de bu ilişkiye çok emek sarf ettik diyor. Tekrardan bir araya gelmemiz gerekiyor diyor. Bunun için ya bir mesaj ya bir görüşme ya da bir konuşma olacak. Aklınızdaki kişiyle tekrardan birleşeceksiniz diyebilirim. Kupa ikilisi. Evet, bir kutlama var. Kesinlikle bir kutlama yapacaksınız. Aşk sizden yana, sevgi sizden yana. Yani sevginiz sınırsız bir okyanus gibi. Birbirinize bağlısınız. Aranızdaki engellerin sebebi korkularınız, huzursuzluklarınız, kaygılarınız ve araya giren üçüncü kişileriniz. Onun dışında aslında yan yanda olduğunuz zaman birbirinizi çok iyi anlayan, birbirinizle çok iyi iletişim kurabilen ve çok iyi anlaşabilen, birbirine bağlı, sevgi dolu İki kişi var burada görüyorum ve çok yakın bir zamanda, çünkü ben sana tutsam diyor, ben sana tutkuyla bağlıyım diyor, ben sana tutkuyla bağlı olduğum için tutkumun peşinden geleceğim diyor. Yani size tutkuyla bağlı olan aklınızdaki bir kişi var ve çok güzel bir şekilde bir kutlama yapacaksınız. Dediğim gibi sevgili canlar, ayrı olanlar, ilişkileri yarım kalanlar ya da ilişkilerini bir üst boyuta, bir üst seviyeye çıkarmak isteyenler. Üç kişi, yani üç ol, olayla ilgili konuşabilirim. Burada üç şeyi verdi. İlişkisi varsa ilişkisini en yakın zamanda bir üst boyuta çıkaracak aklınızdaki bir kişi var. Çünkü sizin kudretinize, sizin gücünüze, sizin duruşunuza hayran olan aklınızdaki bir kişi var. Size doğru gelen bir kişi var. Sizi kesinlikle kesinlikle hiç kimseye değişmeyeceğini, çünkü size karşı çok fazla emek sarf ettiğini, bu emeğinin hiçe gitmemesinin gerektiğini düşünen, çünkü sevgiyle, aşkla, tutkuyla bağlı olan aklınızdaki bir kişi var. Huzursuzlukları arkaya bırakacağım diyor. Çünkü senin yanında kendimi korumada hissediyorum diyor. Sen beni koruyan ve sahiplenen, bana sahip çıkan, beni koruyan güçlü birisin diyor. Yani çok yakın zamanda dediğim gibi çok güzel bir kutlama var. Kupa ikilisi, aşkların ve kadehlerin, okyanusun sınırsız sevginin, büyük bir sevginin paylaşımı, kutlaması var diyor. Çünkü ben sana tutkuyla bağlıyım diyor ve ben bu duygularımın önüne geçemiyorum, sınır koyamıyorum. Hızlı bir şekilde çok yakın bir zamanda diyebilirim size doğru gelen ikili bir vakit. İki gün, iki saat ya da iki hafta diyebilirim. Aklınızdaki kişi bir adım atacak, bilginiz olsun sevgili canlar. Uyan alır, uymayan evrene sevgiyle yolcular. Zamansız bir zamana aittir. Kolektif bir açılımdır. Sevgiyle aldım, kabul ettim demeyi unutmayınız. İyi akşamlar.